Hristiyan felsefesi. Hristiyan inancının temel ilkeleriyle felsefi sorgulamaların bir araya geldiği, düşünsel bir çabadır. İnanç ile aklın bir arada ele alındığı bu felsefe, Hristiyanlığın tarih boyunca karşılaştığı çeşitli sorulara cevap arama amacı taşır. Hristiyan felsefesinin temel amacı, Hristiyan inancını akla uygun bir şekilde açıklama ve savunmaktır. Temel özelliklerini inceleyelim. Hristiyan felsefesi, inanç ile aklın birbirini tamamladığı ve çelişmediği bir yaklaşımı benimser. Tüm düşüncelerin ve sorgulamaların merkezi Tanrı'dır. İyi ve kötünün doğası, ahlaki değerler ve insanın amacı gibi konular üzerinde yoğunlaşır. Varlığın doğası, evrenin yaratılışı ve insanın yeri gibi ontolojik sorulara cevap arar. Bilginin doğası, inanç ile bilginin ilişkisi ve hakikatin doğası gibi epistemolojik kare sorularla ilgilenir. Bu dünyadan sonraki hayatla ilgili problemleri konu edinir. Bu felsefede filozoflar aydın din adamlarından oluşur. Hristiyan felsefesi iki ana döneme ayrılır. Patristik dönem, 2. 8. yüzyıllar. Bu dönemde Hristiyanlık, Yunan felsefesi ile ilk karşılaşmasını yaşar. Hristiyan düşünürler, Hristiyan inancını Yunan felsefesinin kavramlarıyla açıklamaya çalışırlar. Bu dönemde, özellikle Platon ve Plotinus gibi filozofların fikirleri önemli bir etki yaratır. Skolastik dönem, 9. 15. yüzyıllar. Bu dönemde, Hristiyan felsefesi, Aristoteles'in felsefesinin etkisi altında gelişmiştir. Skolastik filozoflar, inanç ile akıl arasındaki ilişkiyi daha sistematik ve düzenli bir şekilde incelemişler ve anlamlandırmışlardır. Hristiyan felsefesinde ele alınan problemler. Bir tanrının varlığının kanıtlanması problemi. Hristiyan filozoflar, Tanrı'nın varlığını akla uygun bir şekilde kanıtlamaya çalışmışlardır. Ontolojik, kozmolojik ve teleolojik argümanlar bu dönemde sıkça kullanılan kanıtlama yöntemleri arasındadır. 2. Kötülük problemi. Eğer Tanrı iyidir ve her şeye gücü yetiyorsa, dünyadaki kötülüğü nasıl açıklayabiliriz? İşte bu soru, Hristiyan filozofları yüzyıllar boyunca meşgul etmiştir. 3. Tümeler problemi. Evrendeki genel kavramlar, örneğin, insanlık, güzellik, nasıl var olur? İşte bu sorun, Platon'dan beri felsefede tartışılan temel bir sorudur ve Hristiyan filozoflar da bu konuya farklı çözümler önermişlerdir.
İnsan, Tanrı'nın bir parçasıdır ve bu nedenle yüzünü Tanrı'ya dönmek, kendi özüne dönmek demektir.
Sunum boyunca anlamı aklınıza takılan bir kelime olduysa videoyu şu an durdurarak anlamına bakabilirsiniz. Ve işte kaynakça. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.